Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen gezolu oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. Bir de günün yeni karelerini sizlere sunmaktayım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler iyiler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.